Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm diyorum. Kaptan Tsubasa 2'nin DLC maçlarına devam ediyoruz. Bu bölümde Hamburg Uruguay karşısında. Şuradan hemen şeyimizi ayarlayalım. 4-4. Hatta şeyle oynayalım ya. Bildiğin Brezilya sistemiyle oynayalım. Değil mi? Yorumlarınızı okuyayım arkadaşlar. Farklı retro oyunlar oynamayı düşünüyor musun? Şöyle bizim zaten 3000 ve 4000 abonede oynayacağımız oyunlar sözünü vermiştik. Yani oyunlar oynayacağımızı söz vermiştik. Ama maalesef işte bu oyunlar çok izlenmediği için onları erteliyoruz. Ama unutmuş değiliz. Zamanla onları da oynayabiliriz tabi. Senin hack editör serine ne oldu? 12. bölümden sonra devamı gelmedi. Golden 23 projesine ne oldu? Devam ediyor mu? Şu an ikisi de beklemede. Ya zaten ikisi birdi. Ama dediğim gibi beklemede şu an. Zaman ne gösterir bilmiyorum. Güzel video olmuş. Emeğine yüreğine sağlık. Ama artık şu maçların linkini siteye paylaş. Seri bitince. 4000 abone hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Kuzey'in Haşin Kartalı be. Seviyorum adamı. <laughs> Doğrudur. Milli maçlara ne zaman geçen abi? Milli maçlara bu normal kulüp maçları bittiği zaman. Bu da bayağı bir sürecek. Yani doya doya oynayacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şanssız geçirdiğim bir maç oldu. Rakip bir golünde power shoot çekmişti. Bu yüzden gol oldu. Judo Matsuyama'yı uçurduğu zaman hakem faul verdi. Sano'ya bir türlü havadan top gelmedi. Aynen. O çok sıkıntıydı geçen maç. Ayrıca Judo'nun enerjisi çok çabuk bitti. Bu sebeplerden istediğin oyunu sergileyemedin. Matsuyama iyi performans sergiledi. Bu seriyi özlemişim. Eyvallah. Eyvallah. Tsubasa 2 yeni hacklerini nereden indirebiliriz emülatör için? Tsubasa TRNet'ten bulabilirsin. Evet, yorumlarınız bu kadardı. Hadi bakalım, kötü olan kazansın. Bakalım bakalım. Victorino Wakabayashi'ye gol atabilecek mi? Şuna. Bu arada arkadaşlar hatırlarsınız Shin serisinde bu anime olan Wakabayashi Avrupalı oyuncuları tanıtırken, yani Avrupa'da oynayan oyuncuları tanıtırken ilk ismi Güney Amerika'nın siyah çıtası Victorino'ydu. Yani onunla da oynamış. Çünkü Victorino biliyorsunuz Bremen'de oynuyordu o ara. Marcos ve Schuster'la birlikte. Orada bir karşı karşıya gelmişlikleri olabilir. Onun dışında zaten yine İşte bu şuradan vuralım. Niye vurduysam. Bu 15 yaş altı turnuva vardı. 16 mıydı? 15 miydi? Japonya Uruguay ile oynuyordu. Yarı finali. Yok. Almanya Uruguay ile yarı final oynuyordu. Şuradan pası verelim. Japonya'da Fransa ile oynuyordu. O yüzden bir karşı karşıya gelemediler. Ama Dünya Gençler Şampiyonası'nda işte Wakashimazu kaledeydi. Wakabayashi sakat diye. O maçta maşallah 5 tane gol yemişti Wakashimazu. Orada da bir karşı karşıya gelemediler. Burada karşı karşıya gelecekler. Çünkü iki takımın da şeyleri var. Şöyle bir. Yalnız Uruguay'ın kalecisi de çok iyi. Ben hep söylüyordum serilerde. Hatırlarsınız. Bu işte Uruguay milli takımıyla bir kulüp takımının işte karşı karşıya gelmesi ne kadar mantıklı diye ama yani Hamburg da mesela milli takım seviyesinde bir takım. Yani o kadar güçlü. Zaten kaleciniz iyiyse oyununuz da milli takım seviyesinde olur. Faul yok şimdi şey yapma şey yapma. Hakem. <laughs> Rica ediyorum ya. Bunun çikolatasını vermediniz mi lan? Bu niye böyle şey? Zaten hakem aleyhimize karar vermeye başlarsa ne yaparız, adamı tenhada kıstırırız. Sonra Yılmaz müzik hizmetlerinde şarkı dinletiriz. Yani bize bu güçsüz şutlarla gol atabileceklerini zannediyorlar arkadaşlar. Tabii biz yer miyiz bunu? İşte bir nevi Junior Almanya, minyatür Almanya ile Uruguay maçı. Hadi bakalım. Hadi bakayım kardeşim, hadi selam söyle hadi. Bekleme yapma hadi. O kaleci beyefendi. Gel bakayım gel. Sen benim çok şutumu yakalamıştın. Uçarsan. Oh. <laughs> Tabii bu başlangıçtı. Ben Uruguay'a zaten bilenmiştim. Bu kaleci benim çok canımı yakmıştı zamanında. Çok drive shoot falan kurtarmışlığı da var.
Yalnız ikisinin de aynı müziği olunca çok böyle şey olmuyor. Böyle bir arada bir o şey ruhunu veremiyorlar ama yani sonuçta orijinalliklerini bozmamak adına buna dokunmuyorum. Dur lan bir iki tane artistik. <laughs> Yiyorsa kurtarma. O şapkanı senin var ya, neyse. İşte Hamburg çatır çatır futbol oynuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu orta sahanın şeyinden. Bu arada God of War Ragnarok serisi hakkında da konuşmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz onun da tüm orada gol geldi. Yani God of War'ın ilk oyunundan tutun son oyununa kadar tüm seriyi çektik. O seriyi de benden izlemek isteyenler varsa biraz beklemenizi rica edeceğim. Çünkü bu iş mevzuları belli değil ama eğer herhangi bir sıkıntı yaşanmazsa oyunu full artı full bitireceğiz. Ve Türkçe altyazılı paylaşacağız. En kaliteli, en güzel şekilde 2K ile. Tabi bu seri oynarken İskandinav mitosuyla alakalı da bir sürü bilgi vereceğim. Hazır şu arada bir devam eden New Game Plus, God of War New Game Plus serimizde de yine İskandinav mitosuyla alakalı birçok bilgi veriyoruz. O yüzden bu seriyi benden izlemek isteyenler için biraz beklemenizi rica ediyorum. Hani diğerlerinden izlemeyin, benden izleyin arkadaşlar. O işte Kapelloman tam bir bela. Şimdi bu takımda bir Schneider olsa çatır çatır. Dur lan bir kimle kim kapıştıralım ya. İşte Alman disiplini böyle bir şey. Takım çatır çatır oynuyor. Rising Sun mangasında güle güle kardeşim. Yanılmıyorsam Japonya Almanya mı? Almanya Brezilya maçında mı ne? Hakem işte Almanlara şey diyor, yani çok sert oynuyorsunuz. Biraz daha devam ederse kart gelecek. Kaltz oradan diyor ki <laughs> biliyoruz ama diyor yumurtayı kırmadan omlet yapamazsın. <laughs> Öyle değişik bir <laughs> cümlesi var. Çok enteresan yaklaşıyor bu vatandaş. Yani işte çatır çatır kardeşim, çatır çatır. Al lan. Kale boş. Kale boş. Ya yapma ya, yapma Ya. Dur lan. <laughs> Mesele gol etmek değil kardeş. Gel. Şöyle dünya gözüyle bir Victorino'yu uçurmayalım mı? Siyah çita kirpiyle nasıl baş edecek bakayım. Keşke ayağıma kaysaydı. Hayatıma kaymış gibi. Tam bir bela. Çok harcadık ya. Harcadınız beni yıllar. Tabii onu kurtardın ama bakalım şut bombardımana karşı neler yapabileceksin. Maşallah. Allah'ını seven boş bıraksın da bakalım ne yapıyor. Bir Allah'ını seven boş bıraksın ya. Bakalım ne yapabileceksiniz. Kalede Wakabayashi var. Biraz güçlerini denemelerine izin vereyim ya. Şşt, röveşata atın lan. Victorino'ya ver. Victorino'ya hadi. Bak o kadar boş adam dururken hala Kaltz'ın olduğu yerden pas atmaya çalışıyor. Şimdi Kaltz bunu affeder mi? Gel bakayım aslan parçası. Gelmesen de olurmuş ya. Hadi, hadi bakayım hadi. Hakem düdüğünü çaldı 2-0. İşte biraz acıdık ama. Ne demişler? O acıma. Acıma. Şimdi onlar düşünsün. Şimdi artık acımayacağım.
Yine arkadaşlar Rising Sun mangasında Müller ve Kaltz çok ciddi sakatlanıyorlar Japonya maçı sonrası. Tabi Wakabayashi de sakatlanıyor. Ya sakatlanan sakatlanıyor ya. İşte Wakabayashi'nin yerine Morisaki geçiyor. Schneider'a gün doğuyor. Çünkü kale boş. Kale boş, içim bir hoş. Hadi bak. Şimdi gol atmayalım yani. Hadi bakayım. Bu arkadaşlar ne zaman oynamaya başlayacaksa <laughs> Çitanın ayağına kirpi dikeni battı. <laughs> Hedefimiz 6 gol arkadaşlar. Şaka şaka, hedef yok. O kadar da gaddar değilim yani. 8 gol atabilecekken 6 nedir yani? Topta maşallah kardeşim Esenler'den mi geliyor ya? Hadi hadi. Ne faulü lan? Ne penaltısı, ne penaltısı? Arkadaş zaten benim şansım bir penaltıda Batu'ya çalışmaz. Ona harici sol atacak. <laughs> Onun harici herkesi çalışıyor. O da tabii yani yılların verdiği bir şey var. Adam ciğerimizi biliyor. Batuhan'ın kızlık soyadı Röntgen zaten. Adam ciğerimizi biliyor. Kardeşim sana bir selamun aleyküm demeyelim yani.
Keşke Wakabayashi oyun alma olsaydı ya. Çünkü Wakabayashi biraz psikopat bir kaleci. Yani ilk serilerde mesela Shutetsu'nun golünü kaydeden isimdi Wakabayashi ya. Nankatsu'ya karşı. Sonra yine Meiwa maçında kalesini terk ediyordu. Misaki'nin röveşatasını Tusu'ya taşıyordu falan. Sonra yine animede hatırlıyorum Hamburg'un kalesini korurken bir serbest vuruş oluyordu. Koşup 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 bir tane koydu böyle. Neredeyse gol oldu ama tabii Shoshunko engellemişti onu. Akabinde de Schneider boş kaleye atmıştı. Ulan bende var ya maşallah. Bendeki hafıza iyi be. Allah bozmasın. <laughs> O Wakabayashi dengesini kaybetmiş ya. Var mı lan iyice? Adam dengesini kaybederken bile dengeyi sağlayabilen bir adam. Herifin şapkası var bir kere. Şapka 5 kilo. Uruguay bastırıyor ama bir türlü atamadı tabii. Tosuncuk iyi para vermemiş oğlum size. Şimdi Hamburg atakta, belalar operasyonda. Biraz Metza'yı kullanalım. Pek kullanamadık bu maç. Dur ya, kata kata gidelim arkadaş. Demir döküm kardeş.
Önüme gelene bin tekme. Hadi bakayım. Öyle yeniler bilmez bunu. Önümüze gelene bin tekme. Hadi. Şimdi bakınca ne acayip şeyler yapmışız lan küçükken. Önümüze gelene bin tekme. Biraz da biz tadını çıkaralım şu uçuşun ya. Oo, Victorino yiğidim. Sen oynamaya mı başladın ya? Maç bitiyor. Kardeşim biraz daha geç, yani geç oynamasaydın ya, maç bittikten sonra oynasaydın. Yani niye acele ettin ki yani? Yerimden Anadolu çocuğu. Yerimden Anadolu çocuğu Wakabayashi. Ha? Neredesin lan, neredesin? Acaba kale hala boş mudur? Kale boşsa gönlü hoş mudur? Hadi bakayım. Bakıyorum da son dakikalarda bir Uruguay'da bir şeyler, kıpırdanmalar var ama hani biz maçı hafife almadık. Rakip kolaydı. Wakabayashi. Şuradan hemen böyle bir atağa çıkalım. Ulan oyuncuların özel paslara dokunamadığı zamanları özlüyorum. Neydi bu görüntüler Atari'de be? Ekstra güç yüklemesi.
Varsa şekliniz Hamburg'a bekleriz, hadi bakayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimizden geleni yaptık ama öyle çok ciddiye de almadım ama onu da söyleyeyim yani. Böyle şey yaptık biraz, maç güzeldi. Bu bölümlük bu kadar dostlar. Serinin devamı için videoyu beğenip yorum yapmanız kafi. Abone de olursanız tadından yenmez. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.